Merhaba sevgili Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar. 26 Şubat ve 3 Mart haftasının astrolojik tahminine hoş geldiniz. Bu hafta Güneş veya yükselen burcunuzun etkileri altında neler yaşayacağınızı ve bu etkilerin hayatınıza nasıl bir rol oynayacağını ve sizin için hangi fırsat kapılarının bu hafta aralanacağını hep beraber inceleyeceğiz. Bu hafta 26 Şubat itibarıyla Kova burcu için çok yeni ve heyecan verici bir dönem aslında başlıyor. Güneş ve yükselen burçları kovalar için Şubat ayı enerji dolu bir dizi etkiyi beraberinde aslında getirdi. Geçtiğimiz hafta Venüs ve Mars'ın burcunuzda gerçekleşen kavuşumu böyle yaratıcılığınızı ve bireyselliğinizi ön plana çıkardı. Bu enerji sizi dinamik ve yaratıcı bir şekilde harekete geçirecek zaten. Yeni fikirler ve projeler için ilham kaynağı olabilir bu kavuşum. Venüs'ün Jüpiter'le kare oluşturması aile ve kişisel durumlarınızla ilgili iyimser bir bakış açısı getirmişti. Ancak bu hafta Mars'ın Jüpiter'e kare açı yapması ki Salı günü zirveye ulaşması bunun biraz sizde sabırsızlık ve aşırıya kaçma eğilimlerini arttırabilir. Bu özellikle ev ve aile hayatınızda çok dikkatli olmanız gereken bir durum. Aşırı iyimserlik, acelecilik, yanlış kararlar almanıza da neden olabilir. Çarşamba günü Güneş ve Merkür nadir bir cazimi oluşturması bu girişimlerinizde değerlendirme ve ilerleme durumunda sizlere ölçme şansı verecek aslında. Ancak Merkür'ün Balık burcundaki zayıf konumu ayrıntıları net bir şekilde görmekte zorlanmanıza da neden olabilir. Bu özellikle finansal planlarınız ve yaratıcı projeleriniz için çok dikkatli olmanız gereken bir durum. Ve 28 Şubat'ta neredeyse tüm gün ay boşlukta olacak arkadaşlar. Bugün lütfen hiçbir işe başlamayın. İşlerinizi tamamlayın. İmza atılacak özellikle işleri 28 Şubat ve 2 Mart tarihlerine denk getirmemeye çalışın. Çünkü 2 Mart'ta da sabah 10'dan akşam üzeri 17.30'a kadar ay boşlukta ve bu zamanları böyle değerlendirin. Ayın açısız olma hali sizi çok yorar. Yaptığınız işleri böyle tekrardan yaptırır veya bozar. Bu hafta ayrıca finansal durumunuzu ve kendinize olan değer duygunuzu gözden geçirme zamanı da olabilir. Yeni bir gelir kaynağı arayışında veya mevcut gelirinizi arttırma çabasında olabilirsiniz. Satürn'ün etkisi altında gerçekçi beklentileri belirlemek ve pratik adımlar atmak çok önemli ve kıymetli olacak. Satürn disiplin ve sorumluluk getiren durumlarda size rehberlik edecektir. Güneşin Satürn'e yapacağı kavuşumu yönetebilmek adına hayatımızın içindeki astrolojiyi kullanmak başlıklı videomun 25 Şubat 3 Mart haftası olan bölümünü bu videodan hemen sonra seyredebilirsiniz ki bu dönemde kullanmanız gereken esmaları ya da ritüelleri orada çok net anlatıyorum. Haftayı böyle daha rahat geçirebilmeniz adına lütfen o videomu dikkatlice seyredin ve uygulamaya çalışın. İnanın çok faydasını göreceksiniz. Haftanın sonuna doğru Yay burcunda meydana gelecek ayın son 4'ün fazı böyle sosyal çevrenizdeki ilişkilerinizi ve arkadaşlık değerlerinizi böyle bir tekrardan gözden geçirmenize yardımcı olabilir. Bu idealist Kova burcu için gerçekten dünyanın gerçeklerini kabullenme ve bu gerçeklerle uyum içinde hareket etme zamanı geldiğini sizlere hatırlatıyor olacak zaten. Arkadaşlık çevrenizdeki değişiklikler, ilişkilerinizdeki dengeler bu dönemde önemli bir rol oynayacak. Genel olarak bu hafta Kova burcu için böyle yaratıcılığınızı ve bireyselliğinizi ifade etme, aile ve ev hayatınızda dengeli olma, finansal ve kişisel değerlerinizi tekrardan gözden geçirme ve sosyal ilişkilerinizi değerlendirme zamanı olacak. Bu dönemde gerçekçi olmak, çok pratik adımlar atmak başarınızın anahtarı olabilir. Kendinize zaman ayırmak ve duygusal refahınıza da aslında odaklanmak bu haftanın öncelikleri arasında yer alıyor diyebilirim. Bu enerji dolu dönemde kendinizi böyle yeniden keşfetme ve potansiyelinizi maksimum seviyeye getirmek için bu fırsatları lütfen değerlendirin. Bu hafta astrolojinin rehberliğinde kendinizi keşfetmeye lütfen devam edin. Bir sonraki haftalık yorumlarda buluşmak dileğiyle kendinize lütfen çok iyi bakın sevgili kovalar.